Silivri Kavaklı'da tamamladığımız Albert Genau biyoklimatik pergola çalışmamız. Biyoklimatik pergola, alüminyum lamellerden oluşan çatı sistemine sahip, motor ve uzaktan kumanda ile bu çatı sisteminin lamellerinin hareket ettirildiği gölgelendirme yapısıdır. Albert Genau biyoklimatik pergola sistemi, tek motor ve uzaktan kumanda ile hareket eder. Pergola sisteminin lamellerin senkronize hareketi, özel tasarım makas sistemi ile sağlanır. Kendi kendine ayakta durabilen Albert Genau biyoklimatik pergola sistemi, her türlü iklim koşullarında sorunsuz ve konforlu kullanım için tasarlanmıştır. Biyoklimatik pergola sistemlerinin tavanını, istediğiniz kadar açıp, istediğiniz kadar kapatabilirsiniz. Bahçenizde ve terasınızda, biyoklimatik pergola sistemleri kurabilir, sistemlerin etrafını yine Albert Genau sürme cam balkon sistemleri ile, isterseniz otomatik giyotin cam sistemleri veya cam balkon sistemleri ile kapatabilirsiniz. Ücretsiz keşif ve bilgi için iletişime geçebilirsiniz.